Mikrofonu alayım ya. Allah razı olsun hocamızdan. Ağzına sağlık. Rabbim daha nice böyle dualarla birlikte olmayı nasip etsin. Tabi Ramazan ayı bereket ayı, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabında kurtuluş olan Ramazan Şerif'i bütün Müslüman aleme mübarek ve hayırlı kılsın inşallah. Tabi derneğimiz olarak yıllardır düzenlemiş olduğumuz 18 yıldır geleneksel hale getirdiğimiz derneğimizin iftar yemeğine bizleri burada Esenler Belediye Başkan Danışmanımız Burhan Kocaman kardeşimize ve aynı zamanda Pütürge Federasyonu kurucu Başkanı Cihan Akgüls'e, Ömer Adıyaman'a ve burada bütün hemşerilerimize bizim soframızı, Ramazan soframızı paylaştıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. Rabbim Ramazanımızı birlik, beraberlik içerisinde geçirmeyi nasip etsin. Ramazan ayın içerisinde inşallah bayrama da ulaştırmayı nasip etsin. Rabbim bu sofralarımızı bereket eylesin. Daha nice birlikte beraber olmayı nasip etsin. Tabii bir gün, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü kardeşlerimizin, bacılarımızın da günlerini kutluyorum. Daha nice günlere birlikte olmayı Allah razı olsun diyorum. Hepinize katıldığınızdan dolayı teşekkür eder. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. Muhterem misafirlerimiz, muhterem kardeşlerimiz, Allah Teala Hazretleri bizlere Ramazan ayını ihsan eyledi. Bu vesileyle bu ayda bir araya gelme, birbirlerimize görüşme, birbirlerimize yardım etme ve kardeşçe bir hava içerisinde yaşamayı bizlere nasip etti. Rabbimize hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ve onun aline, ashabına salat ve selam olsun. Allah Teala Hazretleri müminleri iki cihanda aziz eylesin. Muhterem kardeşlerim, muhterem Rika köylü kardeşlerimiz, abilerimiz, bugün burada Rika köyü olarak iftar programı tertiplendi. Tertipleyen kardeşlerimizden, hepinizden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak hepimizin kazançlarını bereketli ve vücutlarına sıhhat, afiyetler ihsan eylesin.
Kısa bir dua yapacağız inşallahurrahman. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde, şu mübarek iftar vaktinde, şu mübarek vakitte bir araya geldik. Senin rızayı şerif için Kur'an-ı Azimüşşan okuduk. Dua ediyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kabul olunan dualar cümlesini ilhak eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz mübarek Kur'an-ı Azimüşşanlardan hasıl olan ecrü sevabı evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin, Adem Aleyhisselam'la Efendimiz arasında gelen bütün geçmiş peygamberlerin, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, bütün ulemanın ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Mağrib ile Meşrik arasında savaşan, İslam dinini aziz etmeye çalışan bütün kardeşlerimizin, şehitlerimizin ruhlarını hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasreten burada okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan, yapılan iftardan, dualardan hasıl sevabı burada bulunan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin, bilhassa Rika köyünden ahirete göç eden bütün mevtalarımızın ruhlarını hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Kendilerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Bizleri de onlara iman, İslam üzere La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek iman, İslam'la ahirete göç ederek hep beraber ahirette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında toplanma nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, depremde şehit düşen bütün şehitlerimizin ruhlarını hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. İslam dünyasında bütün küffara karşı savaşan ordulara sen yardımlar eyle ya Rabbi. Orada şehit olanlara şehadetini nasip ettin ya Rabbi. Sen onların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin ve askerlerimizin onlara muzafferiyet ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Mübarek vakitte senin huzurunda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz ve sana imanımızı tazeliyoruz. Sen bizleri kulluğunda kabul eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala cemil enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, ümmeti Muhammed'in sıhhatü selameti için, bizlerin de dünya ve ahiret saadetine nail olmamız için hepimizin ölmüşlerinin ruhları için, bilhassa Rika köyündeki bütün kardeşlerimizin, burada bulunan kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Başkanım buyur.